Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimiz devam ediyor. Soruda bize Anadolu'da kurulan ilk beylik hangisidir diye sorulmuş. A şıkkında Artukluları görüyoruz. Artuklular arkadaşlar özellikle Artuk Bey tarafından kurulmuştur. Mardin, Harput ve Hasankeyf olmak üzere üçe ayrılmıştır. Malabadi Köprüsü, Hasankeyf kalıntıları en önemli eserler arasında gösterilir. B şıkkında Danişmentleri görüyoruz. Danişment Ahmet Gazi tarafından özellikle Malatya, Kayseri, Sivas çevresinde kurulmuş olan bu beylik, bu beylikler arasında Anadolu'da kurulan beylikler arasında en güçlü beyliktir ve özellikle kendi adına para bastıran ilk hükümdar Danişmentlerde yer alır diyoruz. Yağbasan Medresesi en önemli eserlerdir. C şıkkında Çaka Beyliğini görüyoruz. Çaka Beyliği arkadaşlar özellikle Çaka Bey, ilk Türk denizcisi olan Çaka Bey tarafından İzmir ve çevresinde kurulmuştur. D şıkkında Mengüceklileri görüyoruz. Mengücekler arkadaşlar Divri Ulu Cami, Sivas Divri'de bulunan Divri Ulu Cami en önemli eserleridir. E şıkkında arkadaşlar Saltuklar verilmiş. Özellikle Saltuk Bey tarafından Erzurum ve çevresinde kurulmuş olan Saltuklar Anadolu'da kurulan ilk beyliktir arkadaşlar. Cevabımız E şıkkıdır. Özellikle Anadolu'da kurulan beylikleri D smaç şeklinde de kodlayabiliriz ve bunlar içerisinde en son yıkılan beylik ise arkadaşlar Artuklular olacaktır.